Cemal sonunda karısından boşanmış.
Yazık ya. Yani karısı ve çocuklarına vallahi çok yazık Gülay. Ya o bebeğin ne suçu var ya?
Ayhan abimin ne suçu vardı? Cemal'in bize yaşattığı acının yanında bu acı ne ki?
Ya ben zaten Cemal'e değil, ailesine acıyorum bacım ya.
Vicdan yapacağın tuttu ya. Ya 2 dakika keyfimi kaçırma ya. Fazıl Bey nihayet abimi aradı. Yarın söz yüzüklerini takalım dedi.
Sen zaten yat kalk, o Fazıl'a dua et bence. Adam sözün eri de çıkıyor, dediğini de yapıyor. Yani Cemal'e kalsa işin yaş, ben söyleyeyim sana.
Niye zormuş? Sıkıyorsa evlenmesin. Ya sen niye benim her dediğime bugün bir itiraz ediyorsun sen?
Ya Gülay, Gülay ne yapıyorsun ya?
Hı? Ama böyle daha iyi.
Ya saçlarımla oynama, gıcık oluyorum ya.
Gıcık oluyormuş. Ne yapacaksın? Kafama mı sıkacaksın sen? <laughs>
Gülay yapma şunu. Ya Gülay.
Oo, maşallah ya, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Seyfi, Cemal gelmiş haber vermiyorsun.
Babam şimdi bahçeye damladı.
Ben yanlış bir zamanda geldim zar. Çünkü ben geldiğimde bu çifte kumrular gayet güzel bir muhabbetin içindeydi. Seni beni görünce susuverdiler.
Bak hele. Sen ne demek istiyorsun lan? Benle bacım hakkında bir şeyler mi ima ediyorsun lan?
Yok lan, ima etmiyorum. Direktman söylüyorum. Karnındaki bebeğin babası bu taş kafa mı kız?
Bak hele. Ne diyorsun lan sen? Beni kendi gibi kansız mı sanıyorsun lan?
Lan sen benim kardeşimi neyle itham ediyorsun lan? Ha? Bak seni gebertirim. Bu evden sağ çıkamazsın. Cemal!
Babam, babam bir dur. Baba bir dur, bir sakin ol babam. Bırak elimize kalacak ya. Başımız belaya girmesin. Git oğlum, defol git buradan.
Oğlum bak ben şimdi gidiyorum. Ama bu hesap burada kapanmaz. Duydun mu beni? Siz benim aileme kastettiniz, ben bu hesabı burada kapatmam.
Yürü git! Lan bak hala tehdit ediyor. Lan gebertirim seni lan! Lan!
Tamam abi, tamam.
Abicim tamam, sakin ol.
Sakin ol diyor bir de ya. Ben bu gebertirdim de. Hep senin yüzünden Gülay. Beni bu herife gebe bıraktın sen.
Aa, ne oldu sana?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey?
Sahne Servet, sahne!
İyi aman be, bağırma. Boşanmışsınız. Geçmiş olsun. Ne olacak şimdi?
Elinin koru olacak. Sen de topla pılını pırtını defol git hadi.
Aa dur bir sakin ol canım. Hemen pes mi ediyorsun? Boşandınız diye iş bitti mi yani? Karının gönlünü alırsın, yine nikah kıyarsınız.
He, Gülay'dan fırsat olursa.
Ha doğru. Onu unuttum bir an. Ya çorba götürme bahanesiyle ağız aramaya gittim. Yok, ser veriyor, sır vermiyor.
Lan ben ömrü hayatımda böyle üçkağıtçı insanlar tanımadım. Ama ben de Cemal Göreçki'yim. Bir yolunu bulacağım.
Bulursun tabii canım. Koskoca Cemal Göreçki'sin sen.
He, eyvallah. Ya Servet, acaba diyorum ya sen şu Safo'nun yanına bir varsan. Ben Gülay'la konuştum, kendi kulaklarımla duydum. Yani bebek bir başkasınınmış desen. Cemal'e resmen itilemişler bu bebeğe desen. He?
Ama ben öyle bir şey duymadım ki. Sen bana yalan söyle diyorsun.
Lan sen sanki dünyanın en dürüst insanısın. İşine gelmedi mi ayaküstü 40 tane yalan söylüyorsun. Diyeceğim, duydun mu beni? Başka çaresi yok. Eğer Safo'yu ikna edebilirsem bunların foyasını ortaya çıkarmak için zaman kazanır.
Vallahi bilmiyorum ki.
Bilmiyorum yok Servet. Bilmiyorum yok. İşini kaybetmek istemiyorsan bileceksin. Yapacaksın, el mecbur.